Oh.
Ne oldu Seyfettin abi? Abi gelebiliyor mu acaba ya? Fatih aralarda bir yerde. <laughs> Yol yardımı gidiyor şu anda.
Ya. Bize her yer Trabzon. Yandık gittik yandık. Yok abi, buradan aşağı ben hayatta inemem.
Bana da yüze yüze gideceğiz gibi motorları yan yatırıp artık yapacak bir şey yok yani.
Ya bunun üstüne çıkıyoruz gitmiyor, elimizi sürüyoruz gitmiyor. Nasıl oluyor ya?
Ne bileyim abi. Ama lastikler indikten sonra şey yaptı ya. Ha ne halde uşak?
Yoruldu.
Sanırım bayıldı.
<laughs> Yok yok. Lastikleri indirdik de. Şimdi üstüne binince bu daha çok tutunması lazım ki
Bizim ama
tutunmuyor. Evet, altında ya çıkacak. Vay eşeledi o. Bin arkasına bin, arkasına bin.
daha çalışmaz o.
Al onu arkana.